Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Diğer bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Classroom oyununu oynuyoruz. Videoya başlamadan önce lütfen abone... Ne var gene ya? Yine ne var ya? Oğlum durun, dur dur. Dur.
Ha ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha ha ha.
Ha. Ha. Ha ha. <clears throat> Evet, sonunda çevirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, galiba translator işe yaradı. Sizlerle beraber The Classrooms oynuyoruz fakat ben Minecraft evreninden geliyorum. Ben valla köylüydüm, bir portal açıldı. Bizim oraya bir eleman geçti. Yani ne yapıyor şu an içeride bilmiyorum. O kapının arkasında kaldı da ben buradayım. Yani e, orada takılıyor, ben de buraya geldim. Bir baktım burada hani oyun açık. Herhalde dedim YouTube, YouTube bir şeyler, hani o kadar da aptal değiliz, zekiyiz. Hemen geçtim oturdum ama hemen başlayalım. Ya siz de siz de şey yapmayalım ya. Abi editini de o yapsın yani, ben mi yapayım her şeyi de. <laughs> Ee, o zaman e, şuradan kaset seçleyelim. Prolog, hikayenin girişi, bölümü deneyin ve oyun temellerini öğrenin. Kaydırmak için ne oluyor lan? <sighs> Giriş bölümü, kaseti yerleştir. Onayla. iki üç videosunu gördüm bu arada. Köylüler arasında bayağı şey bir oyun. Bu sabah kalktım bu arada arkadaşlar. Günümü açıklayayım. Bugün bu sabah kalktım. Samanları biçtim öncelikle. Sonralıkla e, dün geceden kalma zombiler vardı iki üç tane gölgelerde. Onları kestim. Sonra işte örümcekler falan filan vardı. Onları da hallettik. Sonra bir baktım lan portal açıldı. Çok garip. Yani portal gibi bir şeydi gerçi. Anomalous Retrieval Containment. Bu gizli kamera kayıtları şu şekilde sınıflandırılmıştır. Erişim yetkisi seviyesi yedi. Grace Chen, kayıp kişi, son görülme tarihi yirmi yedi bin dokuz yüz doksan altı. Ha ha. <coughs> İzleyecekleriniz Robert Chen'in ViewMaster kamerasıyla çektikten geri kalan görüntüleridir. Ha ha. Arada dilim kayarsa şey yapmayın arkadaşlar bu arada. Play. Ha, okay, it's recording. Fareyi, fareyi oynat. Kamera perspektifi. Yakınlaştırma kamerası. Fenerini al.
Sol fare pit, pil kutumuzu da alalım. Yeni pil tak. Pil değiştiriliyor. Pil değiştirdik. Feneri aç kapa.
Batteries.
Minibüsün anahtarını al. Minibüsün arkasına yürü. Bir, bir tık okumak zor oluyor. Envanter left click kullan, right click yere at. Minibüsün anahtarı. Minibüsün anahtarı. Hmm. Arka kapıyı açmak için sol fare tuşu, fare tuşu ve fare oyna tuşuna basıyorsun. Hmm, böyle. Sol fare tuşu kodeksi al.
I'll find you, Maymay.
Bulundu gazete. Gazeteyi okuyalım. Kodeksi mi okuyalım? Mystery. Kayıp çocuklarla ilgili gizem derinleşiyor. Okul yaz tatili başlamadan kapatıldı. Öğrenciler dersler devam ederken kayboldu. <gasps> Nasıl? Tarih. Gazete. Tarih otuz June, July, August. Haziran. otuz Haziran. Winnipeg Weekly News. Allah Allah. Tamam. Okudum. Kırık çitin altına çömel. Biz niye buraya geldik oğlum ya? Biz deli miyiz? Biz deli mi sikti?
I need to break the glass. Hope nobody hears this.
Tutmak için fare. Bası tuttum. Evet. Sağ kapının camına tuğla at. Anasını ya. Siktim oğlum ya. Okula gir. Nasıl gir? E kapı açıkmış ki biz niye taş attık?
Power's off. Gotta find the breaker room.
Elektrik galiba şurada. Pardon, açabilir. Hmm. Kapılar da otomatik. Maşallah.
There it is.
Aha buldum. Aha ne buldum. Oğlum de dokunamıyorum ya. Heh. Tamam. Seviye mi oluşturuluyor? Nasıl yani? Ha. Ha. Ha ha. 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 Ha.
Wait, where am I?
Oğlum harbi neredeyim lan ben? Bir ses geliyor. Ha. Ha. Ha ha. Ha ha.
Saatin sesi miymiş? Eşitlik. Safety first. Lütfen koşmayalım. Due dates are close. Then they appear. Class goals. Hmm. Ben şunu alıp fırlatabiliyor muyum? Vallahi fırlatabiliyorum lan. Helal olsun bana. Oğlum orası ne kadar büyük bir otel. Otel mi? Ne kadar büyük bir okul ya. Her yerini gezeceğim ben bunu. Hayırlı işler. Evet çocuklar. Bugünkü dersimiz... Ne konuşuyorsun lan orada? Konuşma lan. Ben sana demedim mi? Sessiz ol diye. Çık lan tahtaya. Bu ne oğlum? Bunu kim çizdi? Osman. Tahtayı kim yarrak çizdi? Arkadaşlar birazcık görmek zor biliyor musunuz? Ondan mütevellit ben şaşırıyorsam hani. Aç lan kapıyı. Burayı böyle yürü yürü bitmez o zaman yani. Bizim işimiz... Ne oluyor lan? Aa, bizim fener mi bitti? Fenerin pili mi bitti diyecektim. Daha geliyor yani fenerin pili. Efendime söyleyeyim, zıplamamız da var. Şurada zıplayamıyoruz şuradan. Yok, zıplayamıyoruz. Bilgisayarda da bir şey yok. Abi çok sıkıcı ya. Ne oluyor oğlum, motor mu çalışıyor? O nasıl bir açılış lan? Bir şey yürüyor sandım. Vallahi tüylerim diken diken oldu ya. Evet arkadaşlar. Ben geldim de. Toplantı odası mı burası? Selamünaleyküm. Hocam kusura bakmayın, birazcık geç kaldım. Buranın ışıkları niye gidip duruyor lan? Oğlum ne Anahtar gerekiyor. Ee, yanlış öğe. Minibüs anahtarı. Yanlış öğe. Yapacak bir şey yok o zaman. Neymiş bu? Janitor closet. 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 Ananı sikeyim. Oğlum bir anda tık diye ses geliyor bak. Açar mısınız efendim kapıyı? Teşekkür. Oğlum. Oğlum. Buraya ne olmuş lan? Yavrucuğum kim yaptı bunu böyle? Şurayı düzeltin ya abicim. Abi hayvan adamlar ya. Ortalığın içinden geçip öyle gidiyorsunuz ya. Çıkarken kaç kere dedim ben size. Etrafı toplayın öyle çıkın diye. E burası bu kadar mı?
Hayırlı işler. Hayırlı işler. Ha, bu ikisi de buraya mı çıkıyormuş? Wow! Benim niye mikrofonum var bir de? Ki acaba? Allah hayırlara vesile etsin inşallah. Hayırlısı olsun inşallah. Bakalım. O ne lan? Ananı sikeyim. Exit mi? Çıkalım.
This needs a key.
Hii, anahtar lazım. Tamam arkadaşlar, anahtar arıyor. Ananı sikeyim, tuvalet. Anahtarın burada olma ihtimali var mı? Pil buldum. Oğlum çok iyi lan. Pardon. Bu nasıl fan sesi la? Aha. Ananı sikeyim, bu ne lan? Nasıl? Taştan duvar örmüşler. Taştan duvar örmüşler. Burası da taştan duvar. Bu ne lan? Pil. Anahtar. Anahtar, el feneri. Bu ne oğlum? Burası bizim eşyaları koyabileceğimiz bir yer mi? Allah Allah. Bakalım. Tamam. O zaman anahtarı bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani yapacak pek bir şey yok. Bunu zaten ben attım. Aha. Var mı bir şey burada? Görüyor musunuz? Yok. Burada var mı bir şey? Burada da yok gibi. Bu ne oğlum? Ya bana kitap lazım. Bana anahtar ver ya. Ben çok gerildim ya. Çok gerildim yani. Şu ana kadar bir de hiçbir şey çıkmadı ya. Dın dı dın, dırı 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 dın dı dın. Aha. Bakalım burada bir sikim var mı? Burada da yok. Burada bir yarram var mı? Yok. Bu ne lan? Ö S sıfır sıfır dört. Ne işe yarar bu Ö S sıfır sıfır dört? Valla şaşı olacağım şimdi ya. Pardon.
Gözüm kaşındı, bir dakika. Bu ne lan? Sihirli bilardo topu. Ne işe yarıyor moruk? Pilimiz bitiyor. Sen bir dur. Şöyle bakacağım. Bilardo topunu ne yapalım biliyor musunuz mu? Tehlike seviyesi gösteren sihirli bilardo topu. Tehlike seviyesi sıfır. İyi abi. Güzel. Bu ne la?
This should open the janitor's closet.
Ananı sikeyim, üç oldu. üç oldu. Adam yeri neredeydi? Nasıl üç oldu oğlum? Nasıl üç oldu? Yok yok. Hayır ya. Bu çocuğu görmüyor. Aa! Gel be. Gel be. Gelmesene oğlum. Bir dakika. Bir dakika kardeşim. Sikim ben bunu nasıl... Oğlum direkt hareket ediyor ya. Kardeşim durur musun? Durur musun orada? Ben senin üstüne bir şey fırlasam ne olur? Hayır. Dur dur dur. Orada dur. Şu... Alsana kardeşim şunu ya. Şey. <laughs> Geri kalktı. Geri kalktı arkadaşlar. O zaman nasıl yapıyoruz? Ananı sikeyim. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Lan ne alaka? Niye geldin? Ay amına koyayım ya. Hay.
Wait, where am I?
Buraya kadar mı geleceksin? Ananı sikeyim. Ta buraya kadar gelmiş göt. Dur kardeşim sen burada.
Dur lan, bir şey olmuyormuş. Ehehe sır.
This.
Şey şu. Kardeşim dur. Dur.
I wonder what this is for.
Gerizekalı sen. <laughs> Mal. Mal. Aptal. Eee. Salak. Gerizekalı. Oğlum az önce yanlışlıkla. Altı mı? Yani bu da demek oluyor ki galiba bu asansör bizim üstümüze durmadan koşacak. Asansör ne taraftaydı? Koşma kız. Ananı sikim, yanlış yere girdik. Dur! Dur! Orada dur. Orada dur. Woohoo! Man, calm down adamım. Ananı sikeyim dur. Ananı sikeyim. Ne oluyor kardeş? Gülme lan. Lavuk. Abim sen... Oğlum sen ne alaka ya? Bu kim? Çok fena oldum ya. Bize şu an üç anahtar da var. İyi, Allah'tan şeyler gitmiyor.
Wait, where am I?
Bu ne lan? Ananı sikeyim, bu ne? Bu var, bu var. Bu var. Gel piç. Gelme, gelme. Vurdu vurdu, gelme. Oğlum asansör nereye gitti ya? Ananı sikeyim, işçiye çıktık.
Ama hep karışık işte ya. Ne yapıyorsun lan? <gasps> Orada. Ananı sikeyim senin. Bu çocuğu öyle gelinir mi lan? <gasps> Ama bak birader sen ne? Gel lan. Gel. Gel. Gelme. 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 Oh shit shit shit. Ooh, wow, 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 wow. Sikim. Rahat bırak lan beni. Rahat bırak lan. Ya gene mi altı ya? Çocuğu. Oğlum git lan. Bakma gelme. Amına koydum. Orada kalmaya devam et. Seni küçük şeytan. Seni küçük şeytan. Seni küçük şeytan. Lan gelme. Dostum. Dostum oradan da gittik aslında. Bir, bir bok yok ama olsun, ben bir daha gideceğim. Oh shit! No boy. Fuck. Oğlum. Ya kapı çocuğusun sen. Sen kapı çocuğusun. Oh, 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 oh. Oh shit. Ya. Abi. Çok fena ter atıyorum şu an ya. Orada kalmaya devam etsene küçük şeytan. Gel ya da şöyle. <laughs> Thanks. Oh, oh my. Biliyordum ki. Biliyordum ki. Asansör. Asansör. Ama çok iyi uzaklaştım. Çok iyi uzaklaştım. Götüme roket takmışlar gibi kaçtım ha. Valla gerçekte de böyle kaçardım zaten. Ananı sikeyim. Kal orada. Kal orada, gelme. Orada bir şey yok. Ben asansörü arıyorum. Gel ben seni bir yere götüreceğim. Gel. Gel gel. Amına soktum. Geri zekalı seni. Ama yani exit yazıyor. Aha.
I wonder if that key fits this.
Bence açar moruk.
Açar. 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 Buraya kadar geldim. Kaybedemem. Geri gidiyorum. Gel gel. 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 Gel gel. Gel. Hı? Orada kalmaya devam et. Hiçbir yere ayrılma seni küçük adam. Orada kal küçük adam. Ayrılma küçük adam. Çıkma küçük adam. Yapma. Ahmet'im düşme. Aha. Ahmet'im yapma. Görüşürüz. Bana bana. Ahmet'im düştü. Ahmet'im düştü maalesef arkadaşlar. Çok terledim. Çok çok şey oldum ya. Bir an hiç yapamayacağım sandım yani. Zormuş. Zormuş. Ama galiba devam ediyor ya. Galiba devam ediyor bu oyun. Çünkü vallahi devam ediyor. O zaman arkadaşlar izninizle burada kalalım. Ee, diğer bölümde buradan devam edelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Ee, diğer bölüme kadar kendinize iyi bakın diyorum. Ben de gideyim şu elemanı çıkarayım portaldan. Ne olur ne olmaz. Şimdilik görüşürüz. <laughs> Hoşça kalın. Diğer bölümde tekrardan. Belki ben gelirim. Belki o adam gelir. Kim bilir yani. Belki başka biri daha gelir. Yani e, telefon çalıyor bu arada. Ben bir telefona bakayım. Ben bir telefona bakayım geleyim. Tamam.